Yaklaşık 10-15 metre mesafeden çekmeyi başardım. Daha önce görülseler de en fazla 5-6 tane gören arkadaşlar var. Bu kadar kalabalık bir süre ilk defa ben denk geldim. Dereye suya indiler. Daha sonra 1-2 saat sonra tekrar Beydağı'na doğru tırmanmaya başladılar. Güzergahlarında bulunduğum için ağacın arkasına gizlenerek yaklaşık 10-15 metreden görüntülerini almayı başardım.